Anne,
Babam bir daha hiç gelmeyecek.
Olur mu hiç öyle şey?
bize yalan söyledi. Gitmeyeceğim dedi. Resmen gözümüzün içine baka baka yalan söyledi ya.
Peki tamam kızım, tamam.
Anne sen biliyor muydun?
Nereden bileyim?
Belki de şaka yapıyor babam bize. Değil mi anne? Belki de şaka yapıyor.
Olabilir tabii.
Ama bu hiç güzel bir şaka değil bence.
Haklısın canım. Baban geldiğinde bunu ona söylersin, tamam mı?
Hala telafi etmeye çalışıyorsun anne. Gerçekten inanmıyorum sana ya.
Ben babamı arayacağım. Belki ben arayınca açar.
Bence artık hepimizin uyanması lazım anne. Babam bizi kandırdı. Biz Osmancan'ı kandırmayalım.
Oğlum hadi git yat. Yarın okul var, sonra uyanamıyorsun.
Sizce neye benziyor?
Bilmem. Gözyaşı mı?
Bence salçalı makarnaya benziyor.
Aklın fikrin yemekte değil mi?
Sanki biraz güneşin doğuşuna da benziyor. Yarın okul var. Aa.
Anahtarı evde bırakmışım.
Baba döndün mü yani?
Aslında
Baba bir cevap versene.
döndüm. Evet, döndüm.
Neden gittin peki?
Tamam kızım, izin ver babam bir konuşsun.
Ben gitmeye karar vermiştim, evet. Ama daha sonra vazgeçtim. Burada sizi yalnız bırakamazdım. Çok üzgünüm. Aslında havaalanına gidene kadar bu kadar üzüleceğimi fark edememiştim bile.
Ama oraya gittiğim anda dünyam başıma yıkıldı. Ben gelemiyorum. Almanya işi iptal. Sonra konuşuruz. Benim gidecek yerim, o an anladım ki eve, sizin yanınıza dönmeliyim. Ve gitmekten vazgeçtim.
Emin misin? Daha önce de böyle söylemiştin ya.
Ne zaman?
Tamam yeter artık. Herkes odasına. Kızım al kardeşini yukarı çık.
Ama
Tamam kızım. Yarın öbür gün bol bol konuşursunuz. Şimdi herkes yatağına.
Benim uykum yok.
Ama benim çok uykum var biliyor musun? Bak ne yapalım? Bu akşam seninle beraber uyuyalım mı baba oğula? Ne dersin?
Olur.
Hadi o zaman fırla.
anne.
Tamam canım merak etme sen. Osmancan uyusun sonra konuşuruz. Dişlerinizi fırçalayın.
Tamam. Babam uyudu.
Sıkışmayın orada. İstersen gel beraber uyuyalım.
Yok bak bir sürü yer var.
<laughs> Tamam. Sen okul çantanı hazırladın mı?
Unutuyordum.
Ah, hadi. Uyumadığını biliyorum. Er ya da geç konuşacağız.
Çantam hazır.
Aferin sana. Hadi iyi geceler. Öykü. Kızım niye buradasın? Gelsene içeri. Bir şey mi oldu?
Ha? Ne oldu anneciğim?
Ya şimdi ben içeri gireceğim. Babam evde mi değil mi bilmiyorum. Ya evdeyse nasıl tepki vereceğimi bilmiyorum.
Haklısın. Hepimizin kafası karışık, duygularımız allak bullak.
Ben galiba onu affedemeyeceğim. Dünden beri bir yol arıyorum ama yani o kadar sinirliyim ki ona. Bize bunu nasıl yaptı kabullenemiyorum.
Kendine biraz zaman ver.
Ama zamanla geçeceğine de inanmıyorum ki. Ya bize bunu nasıl yapar? Kafam almıyor anne.
Çünkü babanın da aslında bir insan olduğunu unutuyorsun. İnsanlar hata yapar Öykü. İnan bana. Herkes hata yapabilir.
Sen nasıl böyle davranıyorsun? Ya dünden beri hiçbir şey söylemedin, bağırmadın, onu kovmadın. Neden? Neden sana böyle davranmasına izin veriyorsun? Osmancan için mi?
Sadece onun için değil, senin için de. Öfkeni anlıyorum. Kırgınlıklarını, kızgınlıklarını. Ama bunların hepsi sana ait değil.
O ne demek şimdi?
Çünkü sen benim yerime de öfkeleniyorsun. Benim adıma da. O yüzden bu kadar büyük tepki veriyorsun.
Seni korumam yanlış mı? Sen benim annemsin.
Ama günün sonunda o da senin baban. Bana karşı bir hata yapmış olabilir. Sana çok ayrı. Hatalarını telafi etmek için geri döndü. Bunu istiyor. Vazgeçti. Sizin için geri döndü. Ona bir şans vermek istemez misin?
Bilmiyorum, benim kafam çok karışık. Ben çok kızgınım.
Haklısın. Ama babana sırtını dönme. Ne olursa olsun, ne kadar kırgın olursan ol, onu dinlemeye, anlamaya özen göster. Bu fırsatı ver kendine.
Kusura bakma anne. Ben senin kadar iyi niyetli olamayacağım. Ayrıca babamın bu yaptığına da pişman olduğunu hiç sanmıyorum.
Yiğit. Çok teşekkür ederim arkadaşım ya.
<laughs> Önemli değil. Ne dedi doktor?
Çok fazla ayakta kalmaman lazım dedi.
E nasıl olacak peki? Burada bütün gün ayaktasın.
Bilmiyorum ki, bakacağız bir çaresine. Belki burada çalışmaya biraz ara veririm, tekrar ders vermeye başlarım falan. Bilmiyorum.
Şeyin haberi var mı?
Yok. Olmayacak da.
Neden?
Ben çünkü durum...
Bakar mısınız?
Hemen geliyorum.
Buyurun.
Bundan bir tane daha alabilir miyim?
Tabii hemen.
Gerçekten dediğin kadar varmış.
<laughs> Değil mi?
Ne var bunun içinde?
Kusura bakma, reçetemizi paylaşamıyoruz öyle.
Çok akıllıca. O zaman bunu içmek için buraya daha sık gelmem gerekecek.
Olur, ben her zaman beklerim. Eslem ben bu arada.
Haluk.
Çok memnun oldum Ali.
Ben de.
Bir tane daha getiriyorum.
Hesabı alayım mı?
Aa, iyi tamam.
Hayır yani ben sizinle cinsel hayatımın detaylarını bile paylaşıyorum.
<laughs> Senin bir cinsel hayatın yok ki. Senin bir cinsel hayatın yok.
Olduğu kadarıyla işte.
Tamam. Haklısın.
Hiçbir şey söylemeden çekip gitmek ne demek? Yani çocuk muyuz biz?
Aynen. Hayır küstük mü şimdi? Anlamadım ki, saçma sapan bir şey.
Yani yarın onu iş yerinde gördüğümüzde birbirimizin yüzüne bakmayacak mıyız?
Ya ne güzel mahşerin üç atlısı gibiydik.
4.
Ne?
4 atlısı o.
Heh, dördüncü geldi.
Geçmiş olsun.
Ya çiçek mi bu? Ya sen dünyanın en tatlışko yapımcısı mısın sen?
İlaçların etkisiyle mi böyle?
Hayır, normal hali.
Hı hı. Ne zaman geri döneceksin?
Yuh Haluk. Bunu sormaya mı geldin?
Başka ne için gelebilirim ki?
Telefon etseydin, zahmet etmeseydin.
Ettim ama telefonlarıma cevap vermiyorsun ki.
Tam anladım. Yarın taburcu oluyorum. Bir gün de evde yatarım net. 2 gün diyelim biz.
Geçmiş olsun.
Gidiyor musun? Azıcık kalsaydın bari.
Neden?
Çok haklısın. Niye kalsın gerçekten?
Ay çıkarken ben de geleyim. Çocuklar bekler şimdi.
Seni bırakmamı ister misin araban yoksa?
Ay yine iyi olur. Görüşürüz canım. Akşam ararım seni.
Tamam canım.
Aramana gerek yok. Telefonlarına cevap verme.
Sana öyle denk gelmiştir. Tesadüfen.
2 gün.
Sevimsiz.
Ele avuca sığmazdı deli gönlüm. Bir zamanlar neredeydi şimdi nerede? İster güneş
Değiştireyim istersen.
Yo, güzel geldi. Altan'la ilk çıktığımız yıllarda dinlerdik bunu.
Buradan mı satacağım?
Yok, bir sonrakinden.
Tamam.
Sen nerede oturuyorsun?
Sarıyer.
Hı. Neresinde?
Sarıyer'i biliyor musun?
Yo, bilmiyorum. <laughs> Naz kafamı bıraktı bizde.
Yoruyor gerçekten.
Sen neden bu kadar kötü davranıyorsun bu kıza?
Kötü davranmıyorum yani. Ben size dönüşmemek için araya biraz mesafe koymaya çalışıyorum. Baksana sizi paspasa çevirdi.
Ben öyle düşünmüyorum. Evet, Naz biraz kaprislidir, şımarıktır. <laughs> Ağzına geleni söyler. Bir dakikası bir dakikasına uymaz. Ama sence ben çok mu geç kaldım mesafe koymak için?
Altan? Altan ne yapıyorsun sen?
Size yemek yapıyorum.
Neden?
Ne neden Güner? Ben sizin için güzel bir şeyler yapamaz mıyım?
Anladım da makarnayı böyle süzgeçte bekletirsen birbirine yapışır.
Nasıl birbirine yapışır ne demek? Hadi ya. Bu ne olmuş böyle? Hamur olmuş.
Bırak ben yaparım. Bu ne?
İşte avcı böreği için malzemeler. Öykü çok sever ya.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ha? Derdin ne? Boğuluyorum, bunalıyorum, gitmek istiyorum dedin. Hatta gittin. Sonra birdenbire geri döndün. Ne bu böyle böyle yılı babası gibi bir şeyler halletmek? Derdin ne senin?
Tamam. Ben her şeyi batırdım, farkındayım. Ama işte düzeltmeye, ne bileyim, telafi etmeye çabalıyorum.
Görüyorum da.
Görüyorsun o zaman çelme takma ne olur. Yani tamam, evliliğimiz iyi gitmiyor. Bana kızgınsın, anlıyorum. Ama ne olursun çocuklarımızı buna alet etme.
Pardon? Ben mi alet ediyorum? Çocuklarınla aranı ben mi bozuyorum?
Hayır tabii ki öyle demek istemiyorum ama sen bana mesafe koydukça ben onlara yaklaşamıyorum. Sen onların annesisin. Yani senin yüzünden demek istemiyorum ama evet bir anlamda senin yüzünden bana karşı tavırlılar. Sırf sen üzülmeyesin diye bana yaklaşmıyorlar. Ve sen beni affetmedikçe onlar da affetmeyecek. Benim derdim onlar. Onların mutluluğu için çabalıyorum. Ama biz Biz böyle yapamayız ki. Yanlış mıyım? Bak inan bana, tek isteğim çocuklarımın sevgisini yeniden kazanmak. Başka hiçbir derdim yok.
Mesele sevgi değil. Mesele güven. Çocuklarının sana karşı güveni sarsıldı artık. Bunu nasıl toparlarsın bilmiyorum. Çok zor olacak böyle avcı böreği yaparak. Affedileceğini hiç sanmam.
Biliyorum. Farkındayım öyle kolay olmayacağını. Ama işte sen bana yardımcı olursan, yani ben tekrar onların güvenini kazanacağım. Yeter ki sen engel olma bize. Bak göreceksin, o zaman her şey çok güzel olacak. Söz veriyorum. Affedersin, ben temizleyeceğim.
Oo, makarna. Köfte. Patates, avcı böreği. Çok güzel.
Osmancan ellerini yıkadın mı yavrum? Hadi git yıka gel.
Oh, sofra şahane görünüyor Güner. Eline sağlık. Gelsene otur. Hadi.
Geliyorum, geliyorum. Kızım nereye? Baban avcı böreği yapmış.
Yok, yemek yemeyeceğim ben.
Ben bir gidip bakayım.
Dur Güner dur. Onun derdi benimle. Ben konuşsam daha iyi olacak. Gel sen otur şöyle. Otur, otur.
Teşekkür ederim. Gel oğlum. Biraz daha.
Olur.
Yemeyeceğim dedim ya.
Sana babalık taslamaya, sana baskı uygulamaya gelmedim. Seni çok büyük bir hayal kırıklığına uğrattığımın farkındayım. Özür dilerim. Beni öyle hemen affedemeyeceksin. Biliyorum. Ama şunu bil ki hayatım boyunca sen ne zaman hata yaparsan yap, ben hep senin yanında olacağım. Ne olursa olsun. Sen benim kızımsın.
Annemi çok kırdın.
Biliyorum. Biliyorum, çok kırdım. Biz konuştuk. Aslında annem beni affetmek istiyor ama sen böyle davrandığın için, yani sen üzülmeyesin diye bir şey yapamıyor. Sen bana böyle tavır yaptıkça onun da elinden bir şey gelmiyor. Onun da önüne set kuruyorsun. Tabii sen bunların farkında bile değilsin. Yani senin yüzünden annen de mutsuz oluyor.
Benim yüzümden mi?
Yani senin yüzünden değil tabii ki. Ama sen böyle davranmaya devam ettikçe o da çaresiz kalıyor.
Benim yerime de öfkeleniyorsun. O yüzden bu kadar büyük tepki veriyorsun.
Anlıyorsun beni değil mi? Anneni mutlu edebilmem için senin yardımına ihtiyacım var. Siz benim bu dünyadaki en değerli varlıklarımsınız. Çok özür dilerim. Canım kızım benim.
Tamam baba, abartma sen de.
Ne yapıyorsun sen böyle? Nesi varmış bunun?
Ya sen hiç şey yapma, yapamazsın zaten. Anneme söylerim, ben hallederim.
Ne demek yapamazmışım ben? Ver bakayım şu kabloyu sen ver. Bak nasıl yapıyorum gör. Ver. Bununla bunu bağlayacağız.
Evet.
Bunda yapamayacak ne varmış? Dur bakayım. Ha, bak bantı da hazırlamışsın. Hı, tamam. Şunu da bağlarsak. Hı. Tak bakalım fişe.
Tamam.
Anne.
Tamam canım, sen yerinden kıpırdama.
Güner!
Geliyorum Altan, dur. Sen burada dur, ben geleceğim. Tamam mı anne?
Güner!
Geldim Altan.
Güner! Güner!
Ya baba ne yaptın ya?
Güner!
Ne var, ne oldu? Ha!
Baksana yanıyor, yangın Su getir, su.
Yangın! Ne suyu? Ay, çeksenize şu... Öf. Ben sigortalara bakmaya gidiyorum.
Topraklamamışlar ondan herhalde. Yoksa olmaz böyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.